O Trotro, o Trotro, bugün ne yapacağız? O Trotro, o Trotro, çıkıp oyun oynayacağız. Küçük eşek Trotro, sen ve ben çok iyi arkadaşız.
Trotro ve Hazine Avı.
<laughs> Şimdi bir ters takla. Hey! <laughs> Merhaba baba. Aa, çok güzel bir top.
Bu doğum günü hediyem. Sen de oynamak ister misin?
Aa, evet lütfen. Yakala.
<laughs>
Aa, oo.
Hey Trotro, bu kafayla vurulacak bir top değil.
Aa, hayır ama çok uzaklara kadar vurabilirim.
Hey topum!
Topu ilk alan kazanır. <laughs>
<laughs> Topum nerede? Kayboldu.
Çok uzağa gitmiş olamaz. Bir fikrim var. Baba, hadi hazine arayalım. Bulacağımız hazine de senin topun olacak. İlk bulan oyunu kazanmış olur. Sen sebze bahçesine bak, ben de çiçek bahçesini arayayım.
Pekala Trotro. Hmm, burada yok, göremiyorum. Hey, o da ne öyle? Trotro, gel de bak.
Topu buldun mu?
Hayır ama şuna bak.
Aa, şimdiye dek hiç böyle bir şey görmemiştim. Aa, şuna bak baba. Bak bak, birkaç tane misket.
Aa, burada da bir tane var.
<laughs>
<laughs> Ah, Trotro, burada biraz çilek buldum. Hmm.
Çok lezzetliymiş. Hadi hepsini toplayalım. Hey, şu parlak şey de ne? Aa, çok güzel bir bilezik ve üzerinde değişik renklerde inciler. Bunu Zoe'ye vereyim.
Bak Trotro, üstünde resimleri olan küçük misketler buldum.
Aa, olamaz. Bunlar tabak parçaları. Tüm hazineyi şu kovanın içine koyalım. Aa, şimdi de topunu buldum baba.
Aa, topum. <laughs> Gerçekten çok iyi saklanmış. İkimiz de hazine aramayı çok seviyoruz.
İkimiz de hazine aramayı çok seviyoruz. <laughs>